Arkadaşlar, Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio Luna Rossa Edizione Limitata ile birlikteyiz. Bak, sınırlı üretim. on tane üretilecek bu araçtan. Ön tarafa bakıyorsunuz zaten kırmızı Alfa logosu karbon fiber destekli bölümlerden zaten özel bir şey olduğunu görebiliyorsunuz. Bak burada da karbon fiber kanatçık var. yirmi inç çaplı jantlar var. Kapıda Luna Rossa yazıyor. Zaten rengini de görüyorsunuz. Böyle çok güzel bir mat gri. Çift spoileri var arkasında. Çok enteresan bir tasarım olmuş. Tabii ki Akrapovic egzozumuz bulunuyor. İsterseniz biraz da içine bakalım şöyle. Çünkü koltuklar yine karbon fiber ve şöyle sabit kafalıklı. Bir de Luna Rossa yazıyor şurada. Luna Rossa da tahmin etmişsinizdir. Kırmızı ay demek. Yan aynalarda karbon fiber. Nasıl? Güzel olmuş mu? on taneden birini almak ister misiniz?